Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle şekerpare tarifi paylaşacağız. Öncelikli olarak e, yıkamış olduğumuz portakalımızın kabuklarını rendelemekle başlıyoruz. Rendelenen portakalın suyunu sıkalım. Şimdi şekerparemizin şerbetini hazırlıyoruz. Tenceremize üç bardak şeker koyuyoruz. üç bardak da su ilave ediyoruz. Sıkmış olduğumuz portakal suyunu tenceremize ilave edelim. İçerisine çeyrek limon ekleyip karıştırıyoruz. Ocağa alıp kaynamasını bekliyoruz ve kaynadıktan beş dakika sonra altını kapatıyoruz. Şekerparenin hamuru için iki tane yumurta alıyoruz. Bir tanesinin sarısını daha sonra kullanmak üzere ayırıyoruz. Portakal rendesini ekliyoruz. Ardından parçalamış olduğumuz tereyağını ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik ve yarım çay bardağı pudra şekerini ekleyerek karıştırıyoruz. beş çay bardağı un ekliyor ve yoğuruyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz kıvamını aldı. Hamuruna görüntüde görüldüğü üzere şeklini veriyoruz. Fırın tepsimize güzelce yerleştiriyoruz.
Sarısını ayırmış olduğumuz yumurtanın içerisine bir çay kaşığı kakao ekleyerek karıştırıyoruz. Fırça yardımıyla hamura karışımı sürüyoruz. Orta kısmına fındıkları yerleştiriyoruz. yüz seksen derece ısıda önceden ısıttığımız fırına şekerpareyi yerleştiriyoruz. yirmi beş dakika sonra şekerparelerimiz pişti. Soğuyan şerbeti fırından çıkan şekerparelerin üzerine döküyoruz. Şekerparenin şerbeti çekince servise hazır. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.